Fas'ın kırmızı şehri Marakeş'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Marakeş'te bir gün geçireceğiz. Bakalım bir gün ne kadara mal olacak. Öncelikle kahvaltıyı otelde yaptık. Birçok otel kahvaltı zaten veriyor. E, kahvaltıda ne var onu söyleyeyim. İşte reçel, bal, e, sonra böyle yine tatlı çeşitleri. Bizdeki katmerin aynısı ama biraz daha böyle bir kalın ekmek. Sonra bir de onun yanında ekmek. Onun dışında bir de krosan verdi. Ve tabii ki kahve veya çay isteyene. E, tabii ki buranın Fas çayı meşhur biliyorsunuz. Şimdi bakalım bir gün geçireceğim. E, olabildiğince gezmeye çalışacağım. İşte e, taksiye binersem taksi fiyatını hepsini not alacağım arkadaşlar. Bakalım Fas'ta bir gün ne kadara mal oluyor. E, gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, Güne Bahaya Sarayı ile başlayalım. Bu, burası on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir saraymış. Şimdi onu gezeceğiz. Biletimizi aldık. Ee, bir tanesi yüz e, dirhem, yani iki tanesi iki yüz dirhem verdik. Bence biraz pahalı ama gelin bakalım nasılmış. Evet, Bahaya Palas'ı gezdik. Burası gerçekten her tarafı fotoğraf için cennetlik. E, parasına değer mi? Bence biraz daha ucuz olabilirdi. E, şimdi gelin diğer yerlere geçelim. Bu arada biz sabah saatlerinde girdik. E, şu anda o zaman hiç sıra yoktu. Direkt girdik ama şu anda inanılmaz bir sıra var. Saat on ikiye yaklaşmış. Şöyle bayağı bir sıra var. Erken gelmenizi tavsiye ederim. Her türlü ama kalabalık oluyor. Yani çok güzel fotoğraflar çekemeyebilirsiniz. Belki öğleden sonra bilmiyorum sakin olur ama böyle uzun sıralar var yani. Aklınızda olsun. Şimdi ulaşım işini nasıl hallediyoruz? Gördüğünüz gibi daha çok yürüyerek hallediyorum. Yani birçok yeri yürüyerek gezebilirsiniz diyebilirim. Sadece bir tane Saint Laurent Müzesi var. E, orada başka bir görülecek bir yer daha var. Orası yani şehir merkezine, bu Cema El Fna meydanına, asıl o meydana biraz uzak, oraya taksiyle gitmek lazım. Yani yürüyebilirsiniz ama yani kırk beş dakika bir saat falan sürer. Taksiye binmeniz gerekiyor. Ama çok iyi pazarlık yapmanız gerekiyor. Çünkü taksilerde muhtemelen, yani bildiğim kadarıyla yani e, şey taksimetre falan yok. Bu arada benim buraya ikinci gelişim, üçüncü gelişim yani Marrakeş'e ikinci gelişim, Fas'a üç ya da dördüncü gelişim. E, en son yine geçen sene iş için gelmiştim.
Ee, böyle burası bir kaos. Devam edelim. Mesela şöyle bir şey yüz elli dirhem diyor. Yani yüz, yüz dirhem dört yüz küsür lira yapıyor. Bu da beş yüz küsür yapıyor. Ama çok güzel. Burada abi e, kaç yıllık? How many years you work?
fifty-three years.
fifty-three.
Three generations. My father, me, two sons.
elli üç yıldır bu işi yapıyormuş.
Three generations.
Şöyle yani istiyorsunuz hemen böyle üç dakikada yapıyor.
My son.
Diyor ki size özel her şeyi yazabilirim diyor. Yani çelik mi bunlar, hani e, ne bir şey e, maddesi ne dedim. Yani çelik değil başka bir şey dedi ama yani tam olarak e, şey yapamadım, anlamadım. Ama işte suya falan hiç sıkıntı olmaz, kararmaz falan diyor. E, gerçekten adam elli üç yıldır bu işle uğraşıyormuş. Emek vermiş. Oğluyla birlikte çalışıyor. Böyle güzel yerleri seviyorum. İnşallah buradan bir bileklik alabiliriz. Bakalım. Ee, daha sonra biraz daha bakacağız. Sonra buraya gelebiliriz. Evet, şu tabakları çok beğendik. Bundan alalım dedik. Şöyle birkaç tane. Pazarlık yaparız dedik. Her yerde pazarlık yapılıyor ama bu abi diyor ki yok, ben el işçiliğim var. elli üç yıllık yıldır çalışıyorum bunun için. Pazarlık yok diyor. on beş euro diyor tanesi. Bence böyle insanlardan almak lazım ama biraz fazla geldi. O dayıyla anlaşamadık. Daha doğrusu indirim yapmıyor. Ee, o yüzden bir çarşıya bakacağız. Biraz pahalı geldi. Tanesi on beş euro. Ve şimdi bakın neyle karşılaştım arkadaşlar. Bu yürürken bakın bir yerden tanıdık geliyor mu? BİM. Bizim aynı BİM'in tasarımı ve BİM yani. Şöyle. BİM'e girdim arkadaşlar. Hemen kendimi Türkiye'deymiş gibi hissettim. Aynı tasarımı. E, her şey aynı. Sadece ürünlerine bakıyorum. Türk ürünleri var mı diye. Bazı ürünlerde Türk ürünleri de var. BİM'den şöyle bir su aldık. Ufak. Şu kadar. bir seksen beş yani yedi buçuk, sekiz lira falan yapıyor. Böyle her şey var. Bakın televizyon işte ne bileyim şöyle skuter mukutur. Yani aynı bizim BİM'deki gibi. Çok ilginç. Şöyle bir menü yapmışlar. Yani fiyatları burada. Evet, şöyle fiyatları göstereyim. Yani dışarıda yirmi o şey on dirhem olan portakal suyu burada yirmi dirhem ama güzel bir mekana benziyor. Patates kızartması var, işte tajin var, ne istersen. Şimdi bir tane sipariş verelim biz.
Evet arkadaşlar, yemek, yemeğimiz geldi. Şöyle patates kızartması. Şu ketçabı almış yine dökülmesin. Üzerime ketçap döküldü. Şöyle bu da falafel. Yani şöyle çok güzel gözüküyor. Bir de böyle şöyle bir işte limonata, portakal suyu karışık güzel bir şey deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir falafel söyledik, bir patates kızartması, bir tane de böyle bizim işte Churchill gibi bir şey ama işte portakal sulu, limon, limon, şey, limonatalı falan böyle ferahlatıcı bir şey, güzel yani. Bunu söyledik. Bunların hepsi toplamda yüz yirmi sekiz dirhem tuttu. beş yüz otuz beş lira yapıyor. Yani e, tabii bence Fas'a göre biraz pahalı ama güzel mekan. Hep Avrupalıların geldiği bir mekan. Yani e, biz böyle buranın yemekleri biraz ağır bize göre. O yüzden böyle güzel bir yer olsun istedik. E, böyle falafel çok ağır olmayan burada yiyebilirsiniz. İsmi, buranın ismi Mazel. Güzel bir kafe. Tavsiye ederim. Arkadaşlar yani böyle ilginç bir şey. Allah Allah. Adam bir de el kol yapıyor. Yürü git işine. Motor geçiyor. Bir motor geçiyor bir sen. Yani burada tek sıra yürüyemiyorsun. Şey, yan yana yürüyemiyorsun. İlla tek sıra yürümen lazım yoksa araba çarpar. Yani Urfa, Antep gibi şeylere benziyor, yerlere benziyor. Yazık bak, ata sinekler mahvediyor. Arkadaşlar burada mutlaka pazarlık yapmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Yani e, size mesela şey soruyor. Ben bir şey sordum, tabak yüz elli dirhem diyor. İşte ben diyorum çok fazla yani. Hani fix fiyat mı? İşte diyor sen ne kadar verebilirsin? Yani direkt böyle dedi. elli desem belki elliye verecek yani. E, işte bazıları da bu daha deminki adam gibi hiç indirim yapmıyor. Ama genelde pazarlık burada sünnet. Ya sünnet dediğim herkes, herkes pazarlık yapıyor. O yüzden e, mutlaka pazarlık yapın. Trafik böyle. Böyle bir trafiği var yani. Bu amcayla da Şimdi geziyoruz. Çarşı, çarşıda fiyat soruyoruz bir şeyin. İşte diyor ki bu fix fiyat, işte Fas fiyatı ama güvenemiyorsun. Yani güvenemiyoruz. E, o yüzden hani aynı ürünü başka bir yerdeki fiyatını da soruyoruz. Çünkü hiç güven vermiyorlar. Yaşadıklarımdan yani görüyorum. O yüzden anlatıyorum size. Gerçekten e, pazarlık yapmak gerekiyor. Tabii her şeyde değil. Bazı şeylerin fiyatı gerçekten fix. Evet, şunlardan aldık. Böyle doğal ruj tanesi on dirhem. beş tane aldık. elli dirhem. Bunun fiyatı her yerde aynıymış. Sorduk. Bir fiyatta bir değişiklik yok. Bak şimdi. Yürüyorsun böyle arkadan motor geliyor. Yani ilginç, acayip bir yer ya. Yani kültürü böyle işte. Evet arkadaşlar, şu çantayı aldık. İlk başta yüz yirmi dirhem dedi. Sonra dedik fazla, hemen direkt işte tamam yüz olsun. Sonra seksene indi. Dedik bir soralım gelelim. Tamam mı? Sonra işte biraz sorduk ettik. Yine başka yerde de aynı yüz, yüz yirmi, yüz, seksene iniyorlar. Neyse buraya gittik. Gerçekten de param, cüzdanımda para işte kaç, e, altmış üç dirhem kalmıştı. Dedim bu kadar var. Dedi tamam ver dedi. Dedi sonra işte getirirsin kalanını. Dedim tamam yetmiş getiririm. Tamam dedi işte sekiz dirhem daha getireceğim. E, sonuçta e, yetmiş dirheme almış olduk. Yarın sekiz dirhemini vereceğim. Yani şöyle çok güzel bir çanta. Böyle yuvarlak. E, çok beğendi eşim. Bakalım böyle yani. Evet arkadaşlar, saat üçe yaklaştı. Şimdi bir çöl turuna gideceğiz. İşte safari yapacağız, A T V yapacağız. O yüzden e, bu videonun geri kalanını akşam çekeceğim. Görüşürüz akşamleyin. Bu arada o çöl turu videomu da kesinlikle izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir tur olacak. Evet arkadaşlar, Fas'ta yemek yiyebilir miyim? Ne yiyebilirim? Ee, işte bizim ta- damak tadımıza yakın mı diye soranlara şunu söyleyeyim. Ee, yani in- inanın burada yediğim yemeği Avrupa'yı gezerken yemedim. Burada daha çok daha rahat yiyebiliyorum. Ee, birincisi yemekler güzel. Ee, işte, e, işte köfte, hamburger yiyorsunuz. Hamburger köftesi gayet e, çok güzel yani. Lezzetli.
Yani biz, bizimkine yakın e, ve damak tadımıza da çok uzak değil, yakın yani. E, ve helal işte, her yerde he-, helal satılıyor. Müslüman ülke. E, bunun dışında tajin yemeği var, işte kuskus yemeği var. Onlar da bayağı lezzetli. Yani onlardan bayağı yedik, ben de eşim de. Yani normalde eşim, e, Avrupa'da veya işte farklı ülkelerde yemek yemiyordu. Yani zorlanıyordu, çok seçiyordu. Ama burada rahatlıkla yedi. Ben de aynı şekilde aç kalmadık yani. Avrupa'da genelde yani ve genelde aç kalıyoruz.
Ve fiyat performans.
Ve fiyat performans olarak da gerçekten burası çok ucuz. Yani karşılaştırınca mesela iki kişi şu anda bir hamburger yedik. Şöyle işte göstereyim bakın.
Portakal suyu
Mesela hamburger, portakal suyu e, ne kadar tutacak toplamda? E, evet, altı yüz altı yüz elli lira falan tutacak yani.
altı yüz falan. Bir de en iyi restoranda yiyoruz şu an.
Bir de en iyi restoranlardan bakın. Yani akşamleyin şöyle manzarası var. İşte şehri görüyorsunuz. Gayet güzel. E, bu, bu restoranda tavsiye ederim Mar- Marakeş'te. Cafe des Epices diye bir restoran. E, kafe. En tepesine gelin, terasta. Gayet güzel bir manzara var. E, buradan yani yemekle ilgili anlatabil-, anlatabileceklerim bu kadar.